Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber kuzenim Yasin'in özelliklerini tanımaya başlayacağız.
En sevdiğim yemek.
<laughs>
En sevdiğim araba markası.
BMW.
En sevdiğim içecek.
Kala.
Kala.
Kala. Doğru. En sevdiğim kaleci.
Muslera.
En sevdiğim forvet.
Icardi.
En sevdiğim defans.
Davinson.
Doğru. En sevdiğim marka.
Nike.
Doğru. En sevdiğim araba markası.
BMW.
Dedik ya. Aa, neyse boş ver. En sevdiğim meyve.
Ananas.
En sevdiğim kuzenim.
Ravza.
Doğru. En sevdiğim yer.
Giresun.
Hayır.
Adigo.
Evet. En sevdiğim ne diyebilirim? En sevdiğim televizyon markası.
Arçelik.
Hayır.
Toshiba.
Hayır.
Sony.
Hayır.
Vestel.
Hayır.
Aa,
Bassana. Bu basmadı.
Ama gelmiyor ki.
çikolatalı pasta.
Hayır. Hatta telefonu da var bunun. Hem televizyonu hem telefonu.
Android.
Hayır.
Android diye telefon var.
iPhone.
Hatta senin tabletin.
Samsung.
Samsung.
Tamam.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz.